İçerim sevgilim. Uzunca bir süreliğine son şiirimi yazdım ve bitirdim.
Nihayet.
Mutluluğa.
Nihayet.
Ne demek nihayet ya? Ne demek nihayet?
Nihayetinde yani yarım saat uğraştığın şeyi sonunda bitirdin çok şükür anlamında.
Tamam. Yalnız bir şey istiyorum.
Evet.
Şiirimi sen okuyacaksın.
Okurum.
Vallahi.
Ben mi okuyacağım? Okurum tabii ki. Ver.
Eyvallah. Şuraya koyalım. Buyurun.
Ay çok heyecanlı. Fani değil, ölümsüz aşk benimkisi. En güzeli dünyadaki tüm aşkların. Nefes gibi, su gibi ve hayat gibi. Ey güzel, sensin en temel ihtiyacım. Rüzgarına muhtacım, yelken misali. Ay Ozan, Ozan çok güzel olmuş. Aşkım, aşkım bayıldım.
Beğendin mi gerçekten?
Ay okuduğum en güzel şiir diyebilirim.
Neydi o senin Sadi, Berkun bilmem ne falan işte o şairden daha iyi değil mi?
Ay kesinlikle muhteşem, okuduğum en güzel şiir Ozan.
Daha iyi bir şiir değil mi bu? Kabul ettim. Tabii ya.
En ister yani izin verirsen bunu saklamak istiyorum.
Tabii tabii saklayabilirsin, açabilir misin? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ha, ilk harflerine baktın mı ilk harflerine?
Aa akrostiş mi yaptın? <laughs> Ay izin verse. Ne yazıyor? Fener.
Evet aşkım.
Fener mi?
Fenerbahçe aşkım bu şiirde doruğa ulaştı resmen. Kendini böyle kağıda aktı böyle aşkım kendini.
Seni akıtacağım. Konuşmaz akıtacağım. Böyle seni sıkacağım, bütün suyun akacak buradan. Suyun akacak, suyun. Böyle kalacaksın. Üf, saçma sapan.
Öpeyim mi?